Yayınlar. Türk Karate T V'den bir canlı yayını sizlerle beraberiz. Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı yüz otuz yedinci bölüm. Evet, bugün <clears throat> sizlere e, bir iki tane çok eski dönemlerde yapmış olduğumuz müsabakalarla ilgili küçük hatıralarımı paylaşmaya gayret edeceğim. Öncelikle Kyokushinkai camiasının çok değerli hocalarından Steve Arnell rahmetli oldu. Oldukça savaşçı bir kişilikti. Avrupa'da Kyokushinkai'nin yayılmasında çok büyük emekleri geçmiş bir üstadımızdı. Toprağı bol olsun diyelim. Ee, güzel hizmetler yaptı. Çok disiplinli, otoriter ve aynı zamanda da mücadeleci bir hocamızdı. Bugün birkaç tane gençliğimizde, karate hayatımızda yapmış olduğumuz bir takım maçların, bir takım antrenmanlardan kısa kesitler anlatmaya gayret edeceğim. Tabii bizim dönemimizde, müsabakalı dönemlerimizde e, genellikle eldiven yok, e, ayak koruyucular yok. Bir de kogi dediğimiz kasıklarımıza darbe gelmesin diye geldiğinde onu önlemek amacıyla içten süspansuarlı giydiğimiz koruyucular vardı. Bunun haricinde çıplak elle yapıyorduk. Daha sonra ince eldivenler e, hayata geçirilmeye başlandı. Ve bu şekilde bir e, mücadele disiplini içine girmiş olduk. Yerler biliyorsunuz tatami, minder değildi daha doğrusu, tahta parke üzerinde yapıyorduk. Tabii o dönemlerin getirmiş olduğu bize rahatsızlık olarak da ayak bileklerimizde, dizlerimizde, bellerimizde ne var? Bir takım arızalar maalesef kaldı. Tabii hayatımız hep müsabakalarla geçti. Antrenmanlarda çok maç yapıyorduk. Çok kihon çalışıyorduk. Genelde sınırlı olan teknikler zaman içinde o sınırlı teknikleri daha çok geliştirerek puan almaya gayret ettik. Ve bu şekilde bir e, mücadele disiplinini e, yaşadık. Tabii açık siklette olduğumuz için o zaman ben tabii seksen beş kilo civarındayım. E, oldukça maçlarımız iyi geçiyor. Süratli arkadaşlarımız var. Yine bizi zorlayanlar için de altmış beş kilo civarlarında olan Allah rahmet eylesin Yavuz Kutlu diye bir arkadaşımız vardı. O da çok mücadeleci, çok güzel gyakuzuki vurur, çuğdan mae geri vurur. Ve bizim de o dönemlerde aşibaralarımız çok iyi. Herkes muhakkak aşibare kullanıyor yani. Revaçta.
Yine bir gün, fakat bu altmış beş kilo olmasına rağmen e, Yavuz Kutlu kardeşimiz hep ilk dörde giriyor yani. Final oynuyor. Üçüncü oluyor, ikinci oluyor. Yine bir K S K C'de şampiyonada karşılaştık. Finalde karşılaştık. Ben onu yendim. Rahmetli Atilla Balamir vardı, avukat hocamız. Tabii Yavuz üzüntü içinde kenarda oturuyor. Dizlerini göğsüne çekmiş böyle. Üzülüyor tabii. Ona dedi ki Yavuz dedi, sen dedi galipsin dedi. Aslanım sen dedi galipsin galip. O da bırak abi yani galip işte. İşte Hakan abi yine, yen, yine beni yendi diyor falan. Dedi ki sen dedi bir ayıya karşı dedi silahsız mücadele verdin dedi. Ve orada tabii hepimiz gülüştük. O zamanki arkadaşlıklarımız çok güzeldi. Bir kere antrenmanlardan sonra toplu halde gider bir yerde oturup çay kahve içerdik. Sinemaya gitmeler, geziye gitmeler, Luna Park'a gitmeler. Muhakkak bir yerde oturur o antrenmanın içindeki olan çalışmaları, olayları birbirimize paylaşır, anlatırdık. Bir kere daha böyle analiz ederdik onları. Güzel bir beraberliklerimiz oluyor, oluşmuştu. Ve o şekilde de uzun yıllar bu e, devam etti. Bir dönemde İran'dan Cemal Nekufer diye bir karateci kardeşimiz gelmişti. O da çok iyi müsabıktı. Uzun yıllar e, ülkemizde kaldı ve kata ve kumitesi çok iyiydi. Onunla da yapmış. Çok güzel maçlar yaptık. Maçlar böyle yani kanlı geçen maçlar. Dudaklar patlıyor, burunlar kanıyor, kaş açılıyor, seykenlerimiz aynı şekilde dişe giriyor, ayaklar aşibare yormaktan şişiyor böyle ve hep sakatlıklar böyle hep yaşıyoruz yani. Hiçbir şampiyonadan sonra böyle o rahat ettiğim yok. Hele benim eklem yerlerim çok büyük problemler çıkıyordu o zamanlar. Aşivarayı çok kullandığım için. Ve vurup tabii seksen kilo doksan kilo adamı devireceksin aşağı yani. Ne yapıyorsun? Yerinden oynatıyorsun. Kolay bir şey değil. Bir gün yine Selim Akbeniz'le bir maç yaptık. Final maçımız. Ateşi Barako'da o ben, bana güzel bir teknik uyguladı ve yarım vazer aldı. Tabii Hacme ile beraber ben yine kon-, çok kontrollü gidiyorum böyle. Zaman sayıyor artık millet. yirmi, on dokuz, on sekiz diye geri sayım başladı.
Selim'le dışarı çıkamaz. Çıkarsa ceza alacak, diskalifiye olacak. Onu köşeye böyle sıkıştırdım. Çok güzel bir yuri aşıyla, uzun şöyle bir, bir buçuk metrelik Kizamuzuki'yle ippon aldım. Ve maçı bu şekilde bitirdik. Yine İngiltere'den bir seminerden gelmiştim. Bir final maçında Rıdvan Gömüş'le yaptık. Onlara maç berabere devam ediyordu. Ben ayak değiştirdim. Süratli bir şekilde. Bu sefer de ayak değiştirmemle beraber o gardını yukarı doğru kaldırdı. Kizamuzuki vuracağım zannetti. Geride bir çuğdan mavashi geri vurdum ama nasıl biz mavashi geri böyle kese kağıdı patlamış gibi Burhan Felek'te ses yankılandı. Dört tane bugünkü şey gibi ippon işte sanbon kalktı. Fakat rahmetli Öktem Ergenç başhakem, o da Suzuka'da Suzuka'da diyor. Neyse hakemler uyarınca durdu, Fukunshuku yaptı. O zaman Fukunshuku yapılıyor. Hakemlere soruluyor. Ona söylediler. Neyse maçı bitirdi. Beni galip ilan etti. Tabii her bu maçtan sonra muhakkak sohbetler var. İşte ben onu şöyle görmedim, bu onu görmedim gibi öyle e, geçiyor. Tabii ilk mağlubiyetimizi Sait Uşan'a karşı aldım ben. Bizim öğrencimiz. O da çok güzel. Yuri Yaşı'da Kizamuzuki Kizamuzuki yapıyordu. Beni o şekilde yendi. Atilla Hoca ile çok final yaptık. Çok final oynadık ondan. Tabii o zaman biz hem kata hem kumite yapıyoruz. Nitekim ben en son Türkiye Şampiyonası Adana'da hem kata hem kumitede birinci oldum ve ondan sonra müsabaklığı bıraktım. Daha sonra veteranlarda bildiğiniz üzere devam ettik. Yine bir gün böyle altmış altmış beş kilo bir zayıf birisi karşıma çıktı. Hiç tanımıyoruz. Tabii ismi Hakan Alpay. Maçta böyle sağa sola hareket ediyor. Hop bir kizamuzuki vurdu bana. Çetin Demirel sevgili kardeşimiz. Tanımıyoruz tabii onu. Neyse Vazari verdi hakem. Arkasından maç başladı. Tabii ben en önemli silahlarımdan bir tanesi Ashibarai Suki ile ippon alarak maçı kazandım. Ama o maçı o da unutamaz, ben de unutamam. Çok e, güzel, kaliteli bir maçtı.
Ee, yine Rıdvan Gümüş'le Dalyan'da sevgili Ramazan Oruç'un düzenlemiş olduğu organizasyonda yarıştık. Final yaptık. Finalde daha maç başlar başlamaz onu ben gerideki ayakla mavaşi geri vuracağını hissettim. İçine Yuri Yashi'de D A yapmak istedim. Blok ve beraber. Güvence altına alarak kendim ama çok süratli ve o kadar çabuk çıktı ki sol kolum kırıldı. Orada iki tane kol var biliyorsunuz. Alttaki kol kırıldı. Nasıl bir acı ama. Nasıl bir acı. Orta hakemde Emniyet Müdürümüz Suat Çam. Bir o puan alıyor, bir ben puan alıyorum falan. Ben dört üç önde ama ben gelme diyorum, üstüme gelme diyorum. Yavaşça böyle duy-, hakem duymasın diye şeklinde kolum kırık hissediyorum. Ters garda girdim. Sol garddan sağ garda şey yaptım. Elimi bastırıyorum ki canım acısı böyle hafiflesin diye. Bunun üzerine ben ona gelmedikçe o da beni sıkıştırıyor. dört üç önde. on saniye falan bir şey var. Fazla bir şey yok. Bitici bitsin. De kurtulayım. Ben bir an doktora gitmek istiyorum. Ağrım çok. Fakat yine bu bana aynı şekilde bir mavaşı geri vurdu. Çuğdan süratli. Fakat ben tabii can havliyle diyelim öyle böyle çok aniden böyle ayak değiştirip midesine çuğdan mavaşı ben vurdum. Tabii iki puan. E, dört üç galipken beş dört mağlup duruma geçti. üç saniye mi ne var? Veya dört saniye öyle bir şey. Neyse Suat Hoca'nın işte puanı vermesiyle beraber tabii onun da morali bozuldu ama ben bir an evvel bitsin istiyorum. Galibiyet mağlubiyeti değil o anda yani. Ve o hacmeyle beraber tabii ben dışarı çıktım. Süre kazanayım diye cezayı aldım. Ondan sonra da maçı bitirdik. O gece geç saate kadar konuştuk. O ikimiz o mütalaa yaptık. O maçın mütalasını yaptık. Tabii çok da güzel büyük bir böyle şaşalı bir kupa vermişlerdi. O üzüldü. Ben sevinemedim bile. Doğru işte hastaneler, alçıya almalar, onlar bunlar derken bunlarla uğraştık. Bunları niye anlatıyorum? O dönemde arkadaşlıklarımız çok farklıydı. Herkes birbirine yardım ederdi. Herkes birbirini desteklerdi. Bir sakatlıkta koşar yardım ederdi. Bir şey olduğu zaman hemen gelirdi. Bir işi olduğu zaman onun yardımcı, yardımcı olurdu ve çok güzel bir imece usulü herkes birbirine yardım ederdi. Çok güzel dostluklarımız gelişti o şekilde.
Yine Yusuf Özentürk vardı. O da Harp Okulu'ndan ayrılma. Çok iyi ayakları var. İyi bir tekvandocu. Sonradan karateye başladı. Karate'de çok iyiydi. Onunla Zafer Kupası'nda final yapıyoruz. Ayakları çok iyi. Ushiro geri vuruyor. Vura mavashi vuruyor. Mavashi geri vuruyor. Böyle raket gibi kullanıyor. İkimiz, ben tabii onu bekliyorum. Ne yapacak diye. Artık böyle son üç beş saniye kala bu da sabredemedi tabii. Gözünden hissettim. Ushiro geri vuracak. Ushiro geri bir kaldırdım, sırtına bir vurdum. Gyakuzuki maçı bitirdim. Tabii benim D I'm iyiydi. Çok iyi sezinliyordum. Çok çalışıyordum. Rakibin gözüne bakarak D I uygulama çok iyi yapıyorsun. Onu daha düşündüğünü anda sen içine giriyorsun. Onu orada yakalıyorsun yani. Tabii bu uzun yılların yapmış olduğum antrenmanlar, egzersizler, çok çalışmak. Bir de ben çok farklı rakiplerle çalışırdım. Burada mesela seminere gidiyorsunuz, Ahmet Mehmet'i buluyor, hep onunla çalışıyor. Olmaz. Gün içinde bile devamlı farklı farklı insanlarla çalışmak lazım ki beceri artsın. Bu çok önemli. Tabii kumite müsabakalı işte en son bıraktıktan sonra veteranlarda iki sene evvele kadar, pandemiden önce kadar mücadele ettik. Artık da yapmayız diye düşünüyorum. Çok ekstra bir şey olursa yurt dışında belki. Orada rakip de bulmak zor. elli yaş üstünde çok mücadele etmiyor kimse. Genelde kırk beşlerde falan bırakıyorlar. O yüzden de gençlerle yaptığınız zaman gençler bizi yeniyor tabii. Yani çok şeyler, güçlü çocuklar. Evet. Bu arada on yedi on dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihlerinde İstanbul'da Youth, yani Gençler Ligi var, Youth League var. Yaklaşık üç bin, iki bin beş yüz üç bin sporcu katılabilecek bir şey. Bu işte daha önce Kıbrıs'ta yapıldı, Güney Kıbrıs'ta, daha sonra Kıbrıs'tan sonra geçen ay Hırvatistan'da yapıldı. İşte Eylül'de bizde, ondan sonra da Venedik'te galiba dört ayak şeklinde yapılıyor. Onun organizasyonu Türkiye'de yapılacak. Tabii biraz reglaman geç kaldı galiba. Onunla ilgili W K F e, Hassas davranıyor. Çünkü bir, bir Temmuz'da yayınlanması gerekiyordu şeyin, reklamının ama yayınlanamadı. O da inşallah bugünlerde olmuştur. Bir sıkıntılı bir an yaşamayız W K F organizasyonu ile diye düşünüyorum. Evet, bugün böyle yaptığımız maçlardan kısa bir şeyler anlatmaya gayret ettim. Beni evlerinizde, iş yerlerinizde, dojonuza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu akşam yirmi bir otuzda karate il temsilciliği ile ilgili bir panelimiz var biliyorsunuz. Bu haftaki konuklarımız Tekirdağ, Samsun ve Trabzon illerinin temsilcileri. Onlarla güzel bir söyleşi yapmaya gayret edeceğiz. Beni evlerinizde, iş yerlerinizde, dojonuza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum tekrar. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Olsun.